E, merhabalar arkadaşlar. Bugün size e, yine farklı bir şey, hep sarı saç, sarı saç, e, farklı saçlar da göstereyim. Farklı renk, renklendirmeler de göstermek istedim. Arkadaşımız saçını kendi boyamış. E, aslında böyle açık bakır tonları bir şeyler istiyor. E, hazır boya var. Açma işlemi olmadan bu rengi istiyor. E, şimdi telefondan ben rengi göstermesini istedim. Açabilir misiniz rengi? Şimdi müşterileri anlamak için öncelikle arkadaşlar mutlaka fotoğraf göstermesini isteyin. Bakın müşterimiz bu tonu gösterdi bana. Ama katalogda şu tonu gösterdi. Şuydu. Ee, aslında birbirine çok yakın değil, uzak renkler şöyle açtığımızda. Ee, ben müşterimize izah ettim. Açma işlemi yoksa arkadaşlar müşterinize hiçbir zaman yüzde yüz söz vermeyin. Tamam bunu yaparım. Bu zaten olmaz. Ha, oldurur muyum? Oldururum ben. Ama e, neden olmaz? Müşterimiz soracaksınız. Buna sürekli fön çektiren, makyaj yapan ve beyaz tenli insanlara böyle renkli saçları tercih edin. Ama kumral, esmerse, çok makyaj yapmıyorsa biraz daha böyle e, onun daha böyle kumral bakır tonlarını tercih edin. Hem daha canlılık verir yüzüne, daha güzel olur. Ama böyle bir ton basit gösterir. Şöyle e, makyajsız e, kaş düşünün, kara kara. E, saçlarda normal standart duruyorsa çok böyle kınalı kuzu gibi güzel olmaz yani. Onun için müşterinize bunları izah edin. Ben şimdi kendine anlattım. Açtığı renk de aslında e, şunlara daha yakın. Aslında ben ilk gördüğümde rengimi belirledim ama müşteriye onu izah etmek istedim. E, dediğim gibi bu renkler beyaz tenlilerde, makyaj yapanlarda çok daha güzel olur. Ama esmerlerde falan arkadaşlar çok basit durur. Sakın müşteri istese de yapmayın. Yaparsa da sorumluluk kabul etmeyin. İkinci boyanızda ücretinizi alıp boyayın. Şöyle göstereyim. Ben şimdi yine karışım hazırlayacağım. Onu size göstereceğim. Şimdi renklerimi belirliyorum arkadaşlar. Mesela e, yedi dört, yedi kırk üç tercih ettim. E, bu rengi biraz açacak. Saçtaki rengi bu rengi verecek. E, şimdi yine şöyle baktım. E, bir de tek katalogla çalışmayın. E, mesela bu kataloğumda renklerim özellikle canlı. E, şimdi diğer kataloğumda bakıyorum. E, burada da istediği renklere yakın e, şeyi altı kırk üç ve yedi kırk üçü e, tercih edeceğim.
Aha, o yüzden geldim.
E, neden? Çünkü hem açacağı hem renk vereceği için.
Zaten
Sordum kendine canlı renk olsun mu diye.
Ya benim eşim sanayide çalışıyor. Eşi sanırım abisi oraya getiriyormuş.
Biraz canlı görünsün dedi.
Bayağı arkadaş oldular.
O yüzden e, genelde bu bakır tonlarını falan karıştıracağım.
Oradan takip ediyordu. Ben de öyle baktım.
Renkli yapacağım. Ve böyle şeylerde arkadaşlar yirmi volüm çalışın. Neden? on volüm olursa rengi tam çıkaramaz. Hani canlı, canlı gösteremez. E, yirmi volüm idealdir. yirminin üstüne çıkmayın. Saç kurur, talaş gibi olur. Hiç gerek yok yani. E, ne yapacaksınız? Rengi açarken e, oksidanla açmak yerine boyada bir ton açığını da tercih edeceksiniz.
Lira, yirmi lira, bu da kırk.
Ee, şimdi altı kırk üç, yedi kırk üç her iki seriden sıktım arkadaşlar. Canlı çıksın istiyorsanız, bundan emin değiliz mesela. Çok canlı çıkacağına inanmıyorsak, e, bakın Cooper bakır kırmızı diyor. Yani şu yedi kırk altıdan da biraz sıkarsanız bu sefer renk daha ortaya çıkar. Yani atıyorum bunlar yüzde elli yüzde elli ise bundan da bir, e, onların yarısı kadar. Yani bir, e, her bir şeyin tüpün yarısı kadar sıkabilirsiniz. Bu da öbürü açacak. E, işte rengin, e, çok parlamasını engelleyecek. E, bu da rengi oturtacak, öyle diyeyim. E, diyelim bu renginiz yok ya da buna yakın yok. Ne yapacaksınız? O zaman geçen katalog anlattığım gibi elinizde olacak renkleriniz direkt, e, portakalı biraz içine ya da birçoğunda bakır da geçebilir. Böyle canlandırmak için bu mix renklerden kullanabilirsiniz arkadaşlar. Atıyorum bu açık mı geldi? Azıcık da kırmızı, çok az. Yani bir kimya gibi düşünün. Ee, ne yapar? Bunu minicik kırmızı bunu güçlendirir. Yani bu karışımları yapın ki, e, elinizde boyanız olmadığında da mükemmel renkler çıkarın yani. E, arkadaşlar ben saçları boyadığımda böyle streç filmle kapatıyorum. Şöyle göstereyim. Neden kapatıyorum? Hem müşterinin, e, özellikle kış aylarında, e, kafası üşümüyor, hem boya sağa sola sürünmüyor, hem de, e, böyle kendi içinde bir ısı oluşturduğu için, e, yani işlemin, e, boyanın rengini daha güzel almasını sağlıyor. Yani bu da bir size fikir olsun diye paylaşıyorum. Ee, arkadaşlar saçımızın sonucu gördüğünüz gibi hiç saçı açmadan altında market boyası olduğu halde, e, şöyle güzel bir renk olarak tamamını çıkardık. Şu an, e, şurayı biraz farklı görüyorsunuz çünkü ışığımız tepeden vuruyor. Normal, e, gün ışığında hepsi eşit. Şöyle göstereyim. E, müşterimize hep, e, başlamadan sordum biliyorsunuz. Şöyle mi böyle mi? Eğer, e, bu renk bile ona çok renkli geldi. Eğer gösterdiği tonu ve katalogdaki rengi birebir yapsaydım herhalde oturup ağlayacaktı. O yüzden <laughs> müşterilerinizi çok dinlemiyorsunuz. Onların mesela yaşantısına, nasıl kullandığına, makyaj yapıp yapmadığını, onların hepsini sorgulayıp rengimizi şöyle göstereyim.
Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my time. Everything I know will be gone in a minute, and that's alright. Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my time. Everything I know will be gone in a minute, and that's alright. Alright, 'cause I'm free. I'm freer than I've ever been before. Yeah.